Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet.
Anne çevir bana küçük kaç üstünü.
Tamam, çevirdim hadi.
Şu Barbie'mi şuraya koyayım. Ay saçlarım. Ne arkadaşlar? Aa merhaba demedim. Merhaba arkadaşlar. Ben Rüya kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yırtık olanı giymedim değil mi? Şurası yırtıkta.
Hayır anneciğim ya.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, bugün Barbie'nin evini kurdum. <laughs> Bir de burnum tıkalı, konuşamıyorum. Bugün sizlerle Barbie'min evini tanıtacağız değil mi anne?
Evet anneciğim.
Çok merak ediyorum, acaba çıkıyor muyum? Birazcık şey, şu ya, kollar koy bakayım, öyle güzel.
Evet, çıkıyorsun. Yok, şu anda çıkıyorsun, merak etme.
Ha, arkadaşlar bugün sizlerle dediğim gibi bunu bunları tanıtacağız. E, bu arada arkadaşlar saçını çözdüm Barbie'min.
Niye?
Çok sıkıldım ya. Şunu bile takamıyorum kafasına.
Ha, anladım.
Yani o kadar. Bu arada arkadaşlar hazır şunu kaldırmışken size de hani böyle evlenenler falan olursa, anneniz baban evlenenler olursa böyle duvarlar böyle gelin duvar.
<laughs> Anneleri babaları evlendi zaten. Gelin dua.
Ah.
Evet.
Bazen arkadaşlar burasına da takıyorlar, arkasına da.
Evet anneciğim.
Ama en iyisi bence arkasına takmak.
Sen istersen şöyle geç, ben böyle geçeyim.
Tamam.
Çünkü ışık bu tarafta daha güzel görünür. Evet, şöyle bir yakından gösterebilir miyim ben?
<laughs> Arkadaşlar daha demin böyle düşüyordum bakın. <laughs>
Arkadaşlar Rüya buraya bir Barbie'nin yatak odası gibi bir şey kurmuş.
Buraya da kankaları falan gelirse kalmaya ona yatak.
Ha, kankalarının yatağı. Anladım. Burada iki tane yatak var. Bir tanesi de Barbie kendisi yatıyor. Bu yatakta kankası gelirse.
Hayır anne hayır. Belki teyzesi falan halası gelirse belki kalacak ona birisileri. Kalmaya gelenleri onun yatak.
Hmm.
Mesela anne atıyorum ki şöyle bir şey var. Nerede o benim Barbie?
Evet.
Ha, mesela bu şimdi bir arkadaşıymış onun. O geldi evine şimdi. Em, gece olmuş kalacakmış. Bu burada yatıyor.
Ha, şimdi anladım.
Ha, bir de bunun evet.
Misafir gelirse diye yatak var orada.
Veya arkadaşlar halanız, halanız falan teyzeniz kalmaya gelirse veya böyle teyzeniz falan kalmaya gelirse öyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela benim Sedef teyzemler bana kalmaya geldi. Onlarla beraber yatak açtık onlara, değil mi? Anne.
Evet anneciğim. Evet anneciğim. Ve de arkadaşlar mesela burada gardırop var, bebek yatağı var.
Aa, bebeği gösterelim, bebek yatağı demiş.
Tamam, bu gardırop var mesela, bebek için mama sandalyesi var. Onları da söyle anneciğim.
Mama.
Onlar neden var? Bebekli bir misafir gelirse diye, değil mi?
Ee, bu bebek zaten onun bebeği.
E neden? Nasıl?
Onun o.
He, bu Barbie'nin bebeği o.
Evet.
Tam söylesene baştan onu.
O yüzden. Burada da arkadaşlar Barbie'nin ayakkabıları var, böyle lila renginde değil.
Lila da değil aslında, biraz mor gibi bunlar hatta. Topuklu ayakkabı giydiği için Barbie. Bayağı güzel, değişik.
Burada Arkadaşlar istersen kamerayı bana ver anne, ben göstereyim orayı, pek göremiyorsunuz. Dağınık çünkü birazcık oraları. Arkadaşlar burada Barbie duruyor. Şurada da dolabı var.
Çok hareketleştirme anneciğim.
Dolabı var. Dolapta şunu askıya astım. Şunu arkadaşlar bir dakika alabilirsem. Şunu bilenler var mı arkadaşlar? Şunu hatırlıyor musunuz? Nerede vardı bu?
O bir tane bar- karakterdi o. Unuttum.
Evet arkadaşlar, o karakterin adını biliyorsanız yorumlara yazın. Neydi ya bunun adı arkadaşlar? Unuttum. Em, nem, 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 nem. Dilimin ucunda aslında ya. Gerçekten.
Neydi? Ben de unuttum. Süper.
Miracles mıydı?
Hayır, Miracles değildi.
Hani böyle şey vardı ya.
Ee, şey değişik karakterler ya.
Böyle. Evet.
Ay dilimin ucunda, neyse Google'dan bakarız.
Miracles var ya. Ay, e, Dracula var ya. Dracula'nın hani böyle.
Kızı mıydı? Yo. Her neyse ya, kafanı şimdi onunla kurcalama, boş ver.
Ya hani yengemlerde var ya, Nadire yengemde bunun kıyafetin bebeği.
Onun bebeği orada kaldı. Evet aynen.
Neydi onun adı arkadaşlar?
Unuttum.
Bilenler yani hatırladım aslında elbiseden. Bilenler yoruma yazsın yani.
Tamam anneciğim.
Kıyafetini de şöyle gösterelim ki kıyafetinden tanısınlar.
Şimdi askıları da asmışsın. Çok güzel.
Evet, arkasının bazılarını askıla asıyorum.
Başka ne var yatak odasında, kurduğun yatak odasında şu anda?
Hem halı var bir tane böyle bir.
Evet.
Ayakkabıları alayım şurada. Ay Burada da bir tane taç var. Şuraya koydum taç. Taçı inceleyin, çok güzel.
Taç gerçekten güzelmiş. Değişik bir taç. Şöyle bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar hazır sizin karşınızdayken şunları ben bir askıla asacağım.
Hmm. Bir de ben orada koltuk görüyorum Rüyacığım.
Evet arkadaşlar, bu koltuğu tanıyanlar olur olursa.
Bu koltuk niye var yatak odasında kızım?
Hayır, orası oturma odası.
He, orası evin oturma odası bölümü. Ben zannediyorum ki burası sadece yatak odası kurduğun.
Anneciğim başka kapıyı açılıyor orası.
Ha, mama sandalyesi de o zaman mutfak bölümü gibi düşüneceğiz, öyle mi?
Aslında şu mutfak parçalarımı oraya koymayı düşünüyorum.
Evet, orası biraz karışmış gibi.
Ama koymak istiyorum, bu kadarı bana yeterli.
Evet aşkım, olabilir. Tamam, bir de şurada bir şey daha var.
Hı. Sandalye. Misafir falan gelirse buraya oturur. Yer kalmayınca veya bu, bu sandalyeye oturur. Şu iki yana da koydum.
Evet anladım. E tamam, güzel.
Hı.
Yatak odasında uyuyan bir Barbie var. E, bebeğinin beşiği var arkadaşlar. Bakın şurada gardırop var.
Durun durun arkadaşlar. Hazır buradayken anne arkadaşlarımız şunları ben bir dizeyim. Arkadaşlar şimdi kapatmayız herhalde videoyu, değil mi?
Yok, sen söyle anlatacaklarım varsa.
Daha yeni başladık ya. İki dakika olduk. Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Ne diyeceğimi unuttum yani. Tam zamanında ne diyeceğimi unuttum yani. Rüyamda ne gördüm söyleme anne bu gece.
Ne gördün?
Arkadaşlar şu benim bilgisayarım var ya şu.
Hı hı.
Hatırlıyorsanız çalışmıyor bu, bakın. Hiç çalışmıyor.
Bozuldu çünkü.
Rüyamda Anneme gittim. Anne çalışmıyor. Annem elini aldı, dokundu, açıldı.
Ne diyorsun?
Oyun oynuyor. Rüyamda tıpatıp aynısını gördüm.
İşte annelere her şeyi hallettiği için demek ki o girmiş rüyana.
Ya hayır yani ama çok iyi bir rüyaydı. <laughs> Ya şaşırdım böyle bak. Böyle kaldım. Ay ben çok iyi bir rüyaydı. Zaten kötü mü olsun ya.
Evet, kıyafetler orada.
Bu da arkadaşlar üşür, üşüdüğünce de cekete.
Hmm, çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar genelde bu şey ceketi.
Erkek Barbie'nin ceketi. Ken. Kocasının mı?
Evet. Ama ben kızlar da ceket giyemez mi?
Mama sandalyesin tabii ki giyer anneciğim. Mama sandalyesine de bakabilir miyiz yakından bir? Şu mama sandalyesi benim çok sevdiğim bir şey arkadaşlar.
Hatta şunu şöyle oturtayım.
Tıpkı gerçek gibi değil mi? Bebeği de oturt. Heh.
Ya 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 ya.
Barbie'nin bebeği ağladığında yemek yiyeceği zaman bu mama sandalyesine oturtuyor.
Ya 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 ya.
Ve yemeğini yiyor. Ay, iyi hadi bakalım. Çok güzel oldu bu ama Rüya.
Ya ya diyor.
Bu tacı buradan alabilirsin istersen, yerde kalmasın, kaybolabilir.
Only you.
Yuuu. Hadi bakalım. O zaman bir bay bay yapalım.
Hemen bitti ama videoyu.
E anlattın, ne var ki başka? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aa, bir şey diyecektim. Anne anne ee, ee, e, neyse hatırlayınca söylerim.
Tamam. O zaman bir öpücük gönder arkadaşlara. Hoşça kalın.